Seçim takvimi yaklaştıkça, seçim satımı haline girildikçe bu tip olaylarda e, iller bazında, ilçeler bazında da e, bir takım e, birlikte hareket etme ya da e, ortak adayla e, süreci yönetme gibi e, durumlarla da karşılaşabiliriz. Şunu söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir vilayette ve tüm ilçelerde kendi adaylarıyla seçimi kazanacak şekilde seçimlere hazırlanmaktadır. Bugün M Y K gündemimizin e, konularından biri de yerel seçim süreciydi. Yerel seçim sürecinde e, bu sürecin nasıl yönetileceği e, ve işte başvurularla ilgili e, takvim aralıklarının belirlenmesi, detayların belirlenmesi, adaylaşmaların hangi kriterlerle yapılacağı. Şunu söyleyeyim, bu konuda e, yerel yönetimlerden e, ve dayanıklı kentlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Gölge Bakanımız, e, düzeltiyorum, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek bu konuda e, basın ve kamuoyuyla e, detayları paylaşacak. Ancak e, aday adayı olmak isteyen arkadaşlarımızın, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olmak isteyen arkadaşlarımızın yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç ile yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında bu başvurularını yapabileceklerini e, sizlerle paylaşayım.